<clears throat> Bir videoda keşke ıhlamasak ama neyse. Merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, Sade Survival'ın Ep sekizindeyiz. E, şimdilik şu dünyada oynayacağız. En son ben bayağı şey yaptım. Evet. Enderman filan kestim. E, sonra burada bir yer vardı. Tam burada. İşte orayı kazdım. Taş maş topladım. Bakın buraları düzenledim. Odun topladım. Bak böyle yaptım. Yukarısı böyle. Daha buralara çit çekeceğim. Çit. Ah, şu gürkenler büyüdü. Bu arada ben oyunu pis buldum. Bir bakayım geliyorum. Bakıyoruz. Hard. Tamam. Şimdilik şuraya bir maden yaptık. Böyle aşağıdan dönüyoruz. Ee, Iron, Iron topladım. Bayağı iş çıkardı başıma arkadaşlar. O. Şimdilik e, buralar boş tabi. Dolu olma. Aha, şu arkaya da şey yaptım. Adı ne? Villager'lar var ya, hatta şu ikisi büyümüş. E, tarla yaptım şöyle üç tane. Böyle torch, bayağı zenginiz. Iron, demir kask, demir kılıç. Bir dakika havalı alalım. Şunları şöyle. Şu yirmi yedi kömür maden yaptık. altmış dört meşale. kırk meşale vardı, öldük. Balçık topu öldürdüm. Olta balık için yemek alayım azıcık. Ee, şimdilik bu kadar yeter. Sanırım. <clears throat> Sanırsam. Şimdi şunu shift ile sol tık yapın. Hemen giyiyor. Gördüğünüz üzere. Neyse, copyright'e girmeye gerek yok. Ben bu sesle bile girerim. Neyse şimdilik ee, ne yapacaktık? Biz unuttum. Ha, ağaç kesecektik ama aks almadık. Aslında bu evden artık bir uzak durmak istiyorum. Ee, bu arada diğer episodlar gitti. Aslında bayağı konuşulacak şey var. Bir sohbet programı çekmenin zamanı geldi geçiyor. Şöyle. Hatta en eziğini alalım. Evet, şöyle de en ezik. Hatta bunlara gerek yok. Sadece o kalsın. Bir de bu. Şimdilik hemen bir konuşalım. Sohbetimizi yapalım.
Ya arkadaşlar şimdi e, ben bu sesle copyright'e bile girerim. Aa, elma çıkmadı bu arada. Neyse. O konuyu geçtik. Ee, Minecraft'ın diğer episode'ları silindi. Neden? Çünkü telefonla kayıt yaptığım için iğrenç olmuştu ve ben de Bandicam'e geçtiğimden dolayı onları sildim. Artık izleyen şanslı arkadaşlarımız veya şanssız kimse, özür diliyorum. Ama e, episode birde deyip başlayacak kadar saf değiliz. Emek boşa gitmesin. Vatan bölünmesin <laughs> diyelim. <clears throat> Şimdi alıntı diyenler olmuş. Ben de adımı şey yaptım, değiştirdim. Ya Skin Stevie hala aynı. Bir fark e, yok. Onu zaten değiştirmem. O benim tek varlığım gibi bir şey. Q ile onları attık. Şimdi şunları şöyle dur. Heh. Bunları böyle azıcık ekle, tamam. Şimdi ev, ev, ev. Anda ev. Evet. Tarlamıza bir gidelim. Madeni size göstermek istemedim. Sıkıcı olur diye. Ee, şimdilik bir artık havalı bir bölüm adı koymak istiyorum. İnşallah. Orada bizim Bonville bitti. Bir Skeleton öldürmek gerek. Neyse. Ah mouse yapma. Daha beşinci dakikada gol geldi. Neyse şimdi ben ne yapacaktım? Hah. Ben bir artık şöyle oh. Şimdi artık evden bir ayrılalım. Oy, ölürsek de ölürüz. Azıcık atraksiyon. Atraksiyon neydi o? Nasıl okunuyor? Atraksiyonlu geçsin. Ha. Şimdiki ee, ne yapacağız biz? Bilmiyorum. Açlık gitti. Yarım kalbe kadar vuruyor hardta. Yani bir yerden düşmememiz lazım. Yoksa ahanda böyle gideriz diyecektim. Yaşıyoruz. Ben biraz gezeceğim. Hatta slime buldum. Bir tane kedi buldum. Ee, köpek buldum. Köpeği yanlışlıkla öldürdüm. Kediyi elimden kaçırdım. Balığım yoktu. Slime direkt bana saldırdı. Az daha öldürüyordu. Mouse'um yine takıldı. Ve chunklar yüklenmedi. Çok güzel.
Aç şunları. Bu arada Minecraft sesi gelmiyor. O, onun sıkıntısını düzelteceğiz. E, fotoğrafımızı Magnemite yaptık. Adımızı Magnemite yaptık. Neden? <clears throat> Pixelmon'da e, tabii ki de en sevdiğim e, canavar e, tabii ki de Magnemite. Magnemite e, öldürünce hem demir veriyor hem de gerçekten güzel atakları var. Onu seviyoruz. Ya ben seviyorum. O yüzden fotoğrafı da bir kere değiştirdim. Hem ikisi de aynı olmasın diye. Hem zaten o fotoğraf bir buçuk iki aydır duruyordu. Artık o çöptü. Hani sadece kapak fotoğrafı için üç aylık bir yeri vardı. Artık onu da bir ay içerisinde değiştirmeye çalışacağım. Ama iki hafta artı bir gün garanti bizde duracak o. Bir anısı olarak da bir ay filan. Neyse. Çok mantık hesabı yaptık herhalde bu bölümde. Bu bölüm biraz sağa sola araştırdık. Ee, nerede ne var, nerede ne yok diye baktık. Akasya ağaçları falan da filan. Şunu bir yiyek. Eyvah eyvah, iron kask. Artık bir eve dönelim. Çünkü üstümdeki itemler gerçekten güçlü itemler. Hemen hemen. Dur bir. Bir dakika aga. Hah. Anlanı ama. Dur bir. Hah. Oba. Çok şekiliz. Şimdi ben arkadaşlar evi arayacağım hızlı bir şekilde. Siz de tabii ki de beni izlemeyeceksiniz. Bölüm bitti. Ee, F sekizden de bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın deyip kapanışımızı yapalım. Bu arada siz benim eve gidişimi izleyin. Ama, e, evimize ah varamazsak gerçekten, e, üzerimdeki bütün itemlar olsun, bütün güzel şeyler olsun, e, hepsi gidecek arkadaşlar. Yok olacak. E, ne yapacağız? Eve varmaya çalışacağız. Yoksa gerçekten üzerimdeki bütün her şey gidecek.
Ee, o zaman arkadaşlar ben eve dönmeye çalışayım. Siz e, buraları tabii ki de izlemeyeceksiniz. Ama buraya gideceğiz. A- anladım ben. Bu buraya lav falan vardı. Ben lav aldım. Obsidian yaptım. Fakat e, demir kazmayla kırıldığında aslında gelmiyormuş ele. O yüzden.